Bak bak biri konuşuyor sanki.
Allah çarpsın büyük konuşuyor abi. Ben burada durmam.
Hadi hadi oğlum toparlan da gidelim, hadi gidelim.
Abi sana yemin ederim. Allah çarpsın.
Hadi hadi. Hadi gidelim buradan.
Bak bu bir işaret.
Hadi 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 ben korktum.
Bu bir işaret.
Hadi gel gidelim ne olur. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz Tolga?
Mezarlıkta bir gün geçirmece yapacağız arkadaşlar.
Bir gece geçiriyoruz bir mezarlık.
Atmosfer bir gece geçirmece.
Hadi kazamız mübarek olsun. Ayetel kürsüleri alta dayın, yorumlara dayın.
Aynen öyle.
Evet Tolga. Korku var mı kanka?
Korku var hafiften de. 3 kişiyiz ama ya. Bir şey olmaz.
Evet, şimdi burada kalabileceğimiz bir yer bulmamız lazım. Malum akşam burası biraz sıkıntılı.
Akşam ışık olmayacak. İyice karanlık olacak yani.
Akşam, tabii canım, akşam burada hiçbir şey olmayacak. Şimdi biz aslında burada girişimizi göstereceğiz bakalım. Hani inanmayanlar var ya, bak biz buradayız, mezarlıktayız.
<laughs> Şu an bile böyleyse ben şu anlık bir şey yok.
Evet, sen korkuyor musun? Sende az bir korku var gibi sanki ha.
Şu anlık bir şey yok. Ama hava kararınca ister istemez korkacağım. Ne düşünüyoruz yani açıkçası.
Mezarlıkta bir gece geçireceğiz bakalım. Tolgacığım korkuyorsun sanki sen az. Böyle bir titreme geldi.
Ya korkmak, biraz korkmak iyidir. Biraz korkmak iyidir. Şüpheci olmak iyidir.
Yani şöyle söyleyeyim. Birazdan hava kararacak. Böyle karardıktan sonra burası ürpertici bir hava olacak. Şu an ben bile ürperiyorum. <laughs> Ve yeni mezarlıklar, yeni mezarlar var.
<laughs>
Yani yeni defnedilmiş mezarlar var.
Bak 1938 yılında doğan birisinin mezarı var burada.
Evet. İstersen gel şöyle gidelim. Ama gidelim. Şöyle bakalım. Aşağı doğru iniyor. Asıl tehlike aşağıda başlıyor. Aşağıda doğru gideceğiz bakalım. Çok eski lan. Çok eski burada mezarlar var. Çok eski.
Vardır baksana.
Yani çok. Önceden bu yol da yoktu burada. Bu yolu da yeni yaptılar.
Şey, bir de bura biraz daha böyle atmosferi daha korkutucu olması sebebi şu: ormanın içinde.
Tabii ormanın içinde. Tam ormanın içinde.
Hani bu şehrin içindeki mezarlıklarla burayı karıştırmayalım.
Yani şöyle düşün. Burada birazdan hiçbir tane ışık göremeyecek. Simsiyah. Bildiğin ormanın içi. Tamam mı? Ve her an her şey olur. Bir de buranın bir geçmişi var. Geçmişini şöyle rahmetli babaannem anlatırdı. O da burada. O anlatırdı. Burada babaannem anlattıklarından burada eskiden çobanlar varmış. Gezerlermiş. Yani bu orman içi olduğu için. Bir akşam burada çobanın biri ses gelmiş. Böyle bildiğin ne diyeyim sana? Düğün, davul, zurna çalıyorlar. İşte ne diye bakıyorlar. Hani tabiri nasıl tabir edeyim bilmiyorum. <laughs> Şu an içerideyiz ama hani üç harflerin düğünü dedikleri bir olay yaşanmış burada. İşte bakalım biz de akşama kadar buradayız. Belki görürüz. Belki bize katılırız oynamaya. <laughs> Bilmiyorum ama buranın bir geçmişi var.
Evet, güzel eskilerle.
Burada tam ormanın içi, suya yakın, alt tarafta sular var. Hani suyun olduğu yerde, evet suyun olduğu yerde genelde hep şey oluyor ya böyle hani söylüyorlar ya.
Suyun olması iyi değil gibi geldi bana. <laughs>
O biraz sıkıntı. Normalde bu saatte bile girilmemesi gerektiğini söylüyorlar mezarlığa ama biz sonramız hayır olsun be, girdik bakalım inşallah ölmeyiz.
Aynen öyle.
Mesela şu karşıdakiler hepsi eski mezarlık.
Aynen bak.
Çok eski.
Bak taşlara baksana.
Aynen.
İsim yazmamış bunlar.
Mesela şu az ileri gidelim. Az ilerisi de öyle. Tam içine doğru giriyoruz ama yapacak bir şey yok. Mesela şu tarafta. Yani mesela bu tarafı, şu tarafı alabilirsin. Bu tarafta kimse bir şey demez çünkü hiçbirinin isim yok.
Evet.
Eski mezarlık. Çok çok eski. Hiçbirinin de şey yok.
Ama hepsi dip dibe yapmışlar sanki ya. Dip dibe koymuş mezarı.
Sanki he?
Sanki dip dibe gibi.
Sana öyle geliyor artık. Yani taşlar birbirine oturdukça hep mesela şu gördüğün dik olan şeyler hepsi şeyleri gösteriyor, başlarını gösteriyor.
Kaymış.
Kim bilir kimler var. Mesela o tarafta, bu tarafta. Hep eski. Kim bilir kaç yüzyıl önce.
Aynen aynen.
Yani.
Baksana şu taş daha kocaman diğerlerinden.
Tabii tabii. Şeyde bir tane mezarlık var, isim vermeyeceğim. Adam 2,5, 2 bilmem kaç metre. Bayağı bir iri.
Tamam.
Adam bir, işte o zamanların eski güreşçilerinden mi neymiş bayağı.
He.
Adamın mezarı var. Yani nasıl anlatayım sana? 2 metre, 2 metre, 3 metre kadar genişliği var mezarlığın.
Allah Allah.
Tabii. Var yani eskilerden insanlar bayağı iriymiş.
Eski insanlar öyleymiş.
Mesela şu an yürüdüğümüz yolun altında bile olabilir.
Evet.
Yani buralar gerçekten şimdi havada kararmaya başlıyor. Başladıkça da birazdan sesler duymaya başlarız.
Ama bak şu karşısı beni biraz daha etkilemeye başladı şu an. Karşı tarafı görüyor musun?
Hı?
Karşı tarafı.
He.
Ağaçlar, çam ağaçları gibi.
O hatıra ormanı oraya yeni yaptılar.
Ha.
Bir detay veriyoruz ama. Demek ki zamanı. Acaba o hiçbirinde bir şey yazmıyor ya. Çok merak ettim, bakacağım. Bak burada çocuk mezarı var ha.
Ya
Eski çocuk mezarı var. Tolga gelsene, niye korkuyorsun?
ben burada iyiyim ya.
Çarpılmasın. <laughs> Mezara baksana, mezarın büyüklüğüne baksana.
Aynen bu aile mezarlığı büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle. Oğlum şuna baksana. Boyuna, boyutuna baksana.
Aynen.
Çok büyük. Bu yola da girelim. Bir bakalım burası.
Şu arkada bir yol gördük. Şu an buralara geçeceğiz. Hava iyice kararmaya başladı zaten. Havanın kararmasıyla beraber sesler yükselmeye başladı yani.
Bu da mezarlığa bağlı bir yer burası da.
Oğlum bu tam orman. Aslında burası şu an çok tehlikeli bir yer biliyor musun değil mi?
Ben biraz gerilmeye başladım.
Ciddi konuşuyorum ya. Yılbaşı ağacı yapalım lan bize.
Senin dokunmanla beraber ağaca dokundu ve köpek havlamaya başladı.
Hadi gidelim buradan.
Bak bu bir işaret.
Hadi hadi hadi, ben korktum.
Bu bir işaret.
Hadi gel gidelim, ne olur ne olmaz burada. Evet arkadaşlar, şu an buradayız. Yemek yiyeceğiz. Yiyoruz daha doğrusu. Ama az önce bayağı bir korktuk. Yani şu an bir tane bile ışık yok ve çok karanlık. Sanki böyle bir şey geçiyormuş gibi mezarların içinde yemek yiyoruz. Bilmiyorum çarpılır mıyız?
Az önce gittiğimiz yerde Cemal bir hikaye anlattı. <coughs> Ardından yani tehlikeli bölge dediği yere doğru giderken köpekler bir anda havlamaya başladı. Bak köpekler direkt bir anda havlamaya başladı ve ardından köpekler susmadı. Biz şu ileride bir yerde çoban olabilir herhalde. Onun köpekleri oraya yakın olmamıza rağmen köpekler havlamadı. Ama o konuşma yaptıktan sonra oranın girişinde köpek havlamaya başladı. Sonra videoda var, az önce girdik oraya sonra. Cemal sonra ağacı asıldı ve köpek tekrar havlamaya başladı. Ve oraya girmedik.
Doğru. Şimdi oraya farklı, oranın durumu farklı bence. Çünkü orada anlatılan hikayeye göre orada şeyler çıkıyor. Ne deniyor ona? Dağ kekikleri falan toplanırken bizzat yaşanmış yani. Bu %100 yaşanmış ve bunu yaşayan bizim babamız yani. Orada topluyorlar. Hani oradan bir ses geliyor. Şşt diye bir ses geliyor. Tabi bunlar da ne olduğunu bilmiyorlar. Koskoca ormanda ne alaka? Tak aldırış etmiyorlar. Hani böyle çok garip bir ses. Hani gidin buradan diye bir ses. Sonra bir bakıyorlar.
Oğlum biri geçiyor lan, ses geldi yemin ederim. Pıt pıt diye.
Kimse geçmez oğlum.
Vallahi bir şey geliyor abi.
Hani oğlum.
Sana yemin ediyorum pıt pıt ses bana da geldi. Burada yiyeceğim abi.
Bak o an o sana anlatmaya başlayınca bile
Şu hikayeyi bence atmayalım daha fazla. Bir tane araba oturdu esnada araba. <laughs> Biraz birbirimizi bilgilendirmemiz lazım bazı seslerden dolayı.
Abi benden geldi o ses.
neyse tabii artık ne olduğunu bilmiyorlar. Ve bir anda böyle siyah, kapkara bir yılan yanlarından gelip geçiyor. Ve hemen orayı terk ediyorlar. Sanki bir şey geliyormuşçasına. Böyle görmüyorum. Şimdi flash da gözümü alıyor ama.
Ya şu ben bir adım sesi duydum bak. Tık tık.
Vallahi bana da geldi bak.
Evet.
Bak sanki şuradan biri bana bakıyormuş, <laughs> biliyormuş gibi. Biz burada kafayı yiyeceğiz gibi. Ama burada bir geceyi bitireceğiz büyük ihtimalle.
Evet.
Ben biraz şöyle bir ayaklanayım, bir oturup da <laughs> ayaklanayım şu oldu.
Değil mi abi, bence de.
Şöyle bir bakayım ne var ne yok.
Zaten o gideceğimiz yeri hiç görmüyorum şu an.
Ve hani gerçekten kapkaranlık. Oğlum ben içim ürperdi.
Abi gideceğimiz yeri ben görmüyorum şu an mesela. Çok karanlık.
Bak bak biri konuşuyor sanki.
Allah çarpsın büyük konuşuyor abi. Ben burada durmam. Sana konuşuyor.
Hadi hadi oğlum toparlan da gidelim, hadi gidelim.
Abi sana yemin ederim.
Allah çarpsın.
Hadi hadi.
Sana dine imana bakmasın konuşuyor vallahi.
Kanka bak bundan sonra sıkıntı yok ya. Diyorum söyleyeyim. Ben bu sefer inandım abi.
Bu sefer inandın mı?
Sana yemin ediyorum bak. Yemin ederim biri ki konuşuyormuş gibi değil mi?
Abi
Kadın sesi değilse neyim bak. Ses geldi.
şu ışık. Evet, az önce anlattığımız gibi içerisi çok ürpertici olduğu için sesler duyduk. Ve orayı terk etmek zorunda kaldık apar topar. Kapanış, ya aslında biz orada bir gece geçecektik ama <laughs> tabii çok ürpertici ve korkunç bir sesler duyduk yani.
Yani ben iddia ediyorum. Gerçekten çoğu kimse orada duramaz. Sebebi işe. Biz orada yemek yiyorduk ve mezarlık tarafından gelen sesler vardı. İlk yürüme sesi geldi. Sonra Yiğitan şey diyordu. Biri konuşuyor dedi.
Ya şöyle bir durum var. Oturuyorsun, yemek yiyorsun, sohbet ediyorsun ama böyle sanki arkamızdan ve sağımızdan solumuzdan bir şeyler geçiyormuş bir hissi var.
Aynen.
Oluyordu. Biz de tabii artık daha fazla duramadık. Bir de ben ses duydum. Yiğithan da duydu. Hadi kalkalım dedik ve bir an önce kalktık yani, yoksa aynen.
Hızlı kalktık oradan. Gerçekten hızlı kalktık. Yani gerçekten durulmuyor.
Mesela şu an bile buradan bakıyorum, karşı taraf mezarlık ve sanki oradan bir şey geliyormuş, yürüyormuşçasına bir şey görüyorum. Ama tabii ki de yok. Ama tabii şu anda biz <laughs> korktuğumuz için öyle bir şey geliyor. Bence burada kapatalım.
Kapatalım bence.
Buna beğeni gelirse, kaç beğeni gelirse bunun devamını yaparız.
10 beğeni. <laughs>
<laughs> Hadi 10 beğeni gelirse gerçekten bir gece geçeceğiz burada.
Aynen.
Hadi bakalım.
Part 2'sini çekeceğiz.
Aynen, part 2 gelecekler. Takip edin.